Abi benim belim ağrıyordu ya 2 haftadır.
He.
Dün gittim doktora. MR çekildi, fıtığım varmış. Vallahi ne yapacağım bilmiyorum.
Kardeşim dikkat edeceksin günlere, bak görüyorsun sıcak soğuk sıcak soğuk. Mevsimsel geçişlerden kaynaklıdır yani.
Abi, abi fıtık diyorum ya.
Havada polen var, dikkat edeceksin kardeşim. Bak her yeri yemyeşil, polenler.
Abi ne,
Mevsimsel geçişler kardeşim. Dikkat edin diyorum o kadar.
abi ne mevsimi, fıtık diyorum ya.
Ya kardeşim mevsimsel geçiş. Allah Allah.
Abi geçen Selda ameliyat oldu, apandist ameliyatı. Ona da mevsim geçişi dedin.
Kardeşim mevsimsel geçişti. Gündüz sıcak, açık saçık giyiniyor, her yerden terliyor.
Allah Allah.
Gece serin.
Ya hadi bırak.
Yani sıcak soğuk sıcak soğuk. Tabii ki patlar. O kadar uyarmıştım zaten. Düzgün giyinin kardeşim. Dikkat edin ya.
Abi bir boktan anladığı yok da.
He?
Neyse.
He? Bir şey mi dedin kardeşim?
Yok abi ya, bir şey demedim.
He, tamam. Dikkat edin.
Tamam abi, sağ ol.